Karaktersizler siz. Ne yaptınız yavruma ya? Benim yavruma ne yaptınız? Allah belanızı vermesin. Allah belanızı vermesin. Öldürmüşler yavrumu. Ulan karaktersizler. Siz mi yaptınız lan? He? Siz mi yaptınız şerefsizler? Hay! İt oğlu itler sizi. Şerefsizler sizi. Kedi kim öldürdüler? Kim öldürdü lan bu kediyi? Şerefsiz. Haysiyetsizler sizi. Ya yazık günah ya. Yemin ediyorum yazık günah ya. Biz de kaç gündür bunu bekliyoruz ya. Püh püh püh. Püh kedi anne bunu bulmuştur. Büyük bir tane yakaladı şerefsizler, burada öldürdüler. Allah cezanızı vermesin sizi. Karaktersiz herifler sizi. İşte. Besle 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 gelsin yavrunu öldürsünler. Diyeceğim kaderi bulur. Kaç gündür bekliyorum. Ha gelecek, ha gelecek, ha gelecek. Anne diyorum niye bulunmuyor? Meğersem bundan dolayıymış. Tövbe yarabbim ya Resulallah, sabah sabah. İçime doğdu sanki ya. Allah sanki içime doğdu. Gençler. Günaydın. İki tane yavrumuz kaldı bize. Ne haber kız? Ulan sen de mi boğdun lan kediyi? He? Sen de mi boğdun? He? Şerefsizler siz. Size emanet ediyoruz buraları. Adi herifler. Tamam, siz koruyamazsınız dışarıda çünkü. Sizin yapacak bir şeyiniz yok. Aşkım benim. Sizin yapacak hiçbir şeyiniz yok. Güzellikler dışarıda mı kaldınız? Hadi gelin biraz. Hadi bakalım. Vallahi çok üzüldüm. Gelecek, gelecek, gelecek diye bekledik ama demek ki vadesi bu kadarmış. Hadi bakalım, buradaki işimiz bitti. Şu mamalara bakalım, mamaları var mı? Arkadaşlar video atamıyoruz ama inanın vaktimiz olmuyor. Vaktimiz olmuyor. Odun aldık, şey aldık. Buralara güzel bir ayarlama yaptık. İşte cengaverlerimiz burada, bizim aslanlarımız burada. Aslan derken kızlarımız burada. Hadi geçin yerlerinize hadi. Hadi yeter. Hadi. Seni seni sarı kız seni.
Hadi. Yürü. Hadi gençler hadi. Arkadaşlar horozla ördeğin eşleşmesini gördüm. Şok oldum. Çünkü beraber büyüdüler. Artık tavuk mu zannediyor, ne zannediyor bilmiyorum ama yani beraber gidiyorlar. Böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok. Kala kızı. Hepsini götür, hemen götür, hemen hemen. Hiç bekleme. Hepsini götür. Allah arkadaşlar kediye çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Tavuklar yumurtlamıyor. Acaba soğuk olduğu için mi? Buralara bakayım. Buralarda yumurta yok. Bazen başka yerlere yapıyorlar ama tavuklar nedense yumurtlamıyor. Gerçekten <coughs> şaşırıyor gibiyim ama yapacak bir şey yok. Yani fare istilası oluyor bazen burada. Kaldırıyoruz ediyoruz, fareler çıkıyor. Yoksa başka bir şey değil yani. Koskocaman da fareler oluyor. Ama şu anda bir şey yok buralarda. Ne oldu? Hadi gençler herkes yerine, hadi kapatıyorum. Hadi kapatıyorum, hadi geç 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 geç. Herkes kendi yerine. Herkes kendi yerine. Horoz da kapalı yaşlı artık. Evet. İşimiz bitti. Yedim paşam, onu da ye. Onu da kimse bırakma. Sadece üzgünlüğümüz. Kediyi düşünmedim öyle ama gerçekten kediye üzüldüm. Başka yapacak edecek bir şeyimiz yok. O da artık onun kaderi oymuş. Çıkmayın dedikçe çıktılar. Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz. Yani böyle artık inanın vaktimiz yok. Vaktimiz olmadığı için gelip video da çekemiyoruz. Ve şeyimiz yok. İçerik yok. İçerik olmadığı için kimse sıkılmasını da istemiyorum. Videolar zaten bu şekilde çektiğimiz için seyredilmiyor. Evet. Hadi anneyle ufak bir aksiyon yaşayın da görelim hadi.